Arkadaşlar, fıkıh orta öğretim derslerimize devam ediyoruz. İmam Hatip Lisesi Orta Öğretim D H P T konularında sizlerle paylaşacağım. Medine'deki ziyaret yerleri. Tabi bu hac konusunun ikinci videosu. Mescid-i Nebi, Ravza-i Mutahhara, Cennetül Baki, Kıbleteyn Mescidi, Uhud Şehitliği, Yedi Mescitler, Kuba Mescidi. Mescid-i Nebi, Ravza-i Mutahhara, Cennetül Baki, Kıbleteyn Mescidi, Uhud Şehitliği, Yedi Mescitler, Kuba Mescidi. Şafii mezhebine göre haccın farzları. Şafii mezhebine göre haccın farzları: niyet ile ihrama girmek, Arafat'ta vakfe yapmak, Kabe'yi tavaf etmek, Safa ile Merve arasında say etmek, tıraş olmak, en az üç kıl kesmek, rükünler arasında tertibe rivayet etmek. Bunu durdurup tekrar tekrar okuyabiliriz. Şafii mezhebine göre haccın farzları: Safa ile Merve arasında say etmek, tıraş olmak, en az üç kıl kesmek, rükünler arasında tertibe rivayet etmek. Zaten üç tanesi bizim mezhepte de var, ilk üç tanesi. Hanefilere göre haccın vacipleri. Müstakip vacipler: say, Müzdelife vakfesi, Mina'da şeytan taşlamak, tıraş olmak, veda tavafı. Haccın ibadet, hac ibadetinin vacipleri. Hac ibadetinin vacipleri: ihrama, e, mikat yerinde girmek, ihram yasaklarına uymak, Arafat'ta öğleden akşama kadar bulunmak, tavaftan sonra iki rekat tavaf namazı kılmak. Bu da Hanefilere göre haccın vacipleri. İhrama mikat yerinde girmek, ihram yasaklarına uymak, Arafat'ta öğleden akşama kadar bulunmak, tavaftan sonra iki rekat tavaf namazı kılmak. Şafii mezhebine göre haccın vaciplerindeyiz. Mikatta ihrama girmek, geceleyin bir süre Müzdelife'de bulunmak, cemrelere taş atmak, teşrik günlerinde Mina'da gecelemek, veda tavafı yapmak. Mikatta ihrama girmek, geceleyin bir süre Müzdelife'de bulunmak, cemrelere taş atmak, teşrik günlerinde Mina'da gecelemek, veda tavafı yapmak. Benim gibi hac ve ümreye gitmeyenler bunları aklında tutması sadece ezbere dayalı oluyor. Tabi gidenler bunları daha çabuk ezberliyor. Umrenin yapılışı. İhrama giyilir farz. İhram namazı sünnet. Telbiye getirilir farz. Niyet edilir farz umrede. Umrenin tavafı yapılır. Umre farzı. İki rekat tavaf namazı vacip. Safa ile Merve arasında say yapmak vacip. Tıraş olup umreden çıkmak vacip. Umrenin farzlarını e, kaç tane farz varmış? bir, iki, üç, dört. Neymiş onlar? İhrama giymek, Ondan sonra niyet etmek, telbiye getirmek ve umrenin tavafı. Haccın yapılışı. İhrama girilir. Farz. İhram namazı sünnet. Niyet edilir. Farz. Telbiye getirilir. Farz. Arefe günü öğleden akşam namazına kadar vakfe yapılır. Farz. <coughs> Akşam Müzdelife'ye gidilir ve orada vakfe yapılır. Vacip. Bayramın birinci günü Akaba cemresi büyük şeytan taşlanır. Vacip. Mina'da kurban keser ve kestirilir. Vacip. Şimdi hangisi farz hangisi vacip anlayın diye farzları ve vacipleri hepsini yuvarlak içine aldım. Bunları karıştırmamayı <laughs> niyet edelim inşallah. Haccın yapılışı yine aynı konuyu bir daha bir daha işliyoruz. Burada haccın yapılışı ihrama girilir. Burada tıraş olunup ihramdan çıkılır. Başla, ihrama girip e, başlıyoruz hacca. Şimdi ne yapıyormuşuz? Tıraş olup ihramdan çıkıyoruz. Vacip. Ziyaret tavafı yapıyoruz. Farz. İki rekat tavaf namazı kılıyoruz. Vacip. Haccın sayyını yapıyoruz. Vacip. Bayramın ikinci, üçüncü, dördüncü günleri sırasıyla küçük, orta ve büyük cemreye yedişer taş atıyoruz. Vacip. Mekke'den ayrılmadan önce veda tavafı yapıyoruz. Vacip. Mekke'den ayrılmadan önce yaptığımız veda tavafı vacip. <clears throat> Kurbanın vücubiyeti ve önemi. Buradan öteye kurban konusuna giriyoruz arkadaşlar. Kurban kelimesi yaklaşmak, Allah'a yakınlaşmaya vesile olan şey anlamına gelir. Kurban çeşitleri uhdiye, hediye, akika, adak, ceza, nafile. Uhdiye, hediye, akika, adak, ceza, nafile. Kurban çeşitlerini şimdi e, detaylıca söyleyeceğiz. Uhdiye neydi? Kurban bayramında kestiğimiz kurbanlara uhdiye denir arkadaşlar ve bu vaciptir Hanefi mezhebine göre. Adak kurbanı ise bir işi olması durumunda kurban kesmeyi adaması şeklinde olur. Bu da vaciptir. Hediye kurbanı temettü ve kıran haccı yapanların kesmeleri vacip olan kurbandır. Hediye kurbanı da haçta kesilen kurban. Temettü, kıran haccı yapanların kesmesi vacip olan kurbana da ne deniyormuş? Hediye. <coughs> Kurbanla ilgili hükümler. Ceza kurbanı, hac esnasında kurban kesmeyi gerektiren bir davranışta bulunanların kesmesi gereken kurban vacip eti yakınlar yiyemez. Ceza kurbanından kim yiyemezmiş? Yakınlar. Kesmeyi gerektiren bir davranış. Yani ceza kurban hac esnasında tabi biliyorsunuz bazı cezalarda kurban kesiliyor. Akika kurbanı çocuğu olan kimsenin Allah'a şükür amacıyla kurban kesmesidir. Ailesi yer. Akika kurbanını aile yiyor arkadaşlar. Nafile kurbanı ise herhangi bir vakitte Allah için kesilen kurbandır. Nafile kurbanı herkes yiyebilir.
Kurban kesmekle yükümlü olmanın şartları: Müslüman olmak, akıllı ve buluğ çağına ermiş olmak, zengin olmak, kurban kesebilecek mali güce sahip olmak, mukim olmak, seferi olmamak. Kurban olarak kesilebilecek hayvanların yaşları ve kaç kişinin kesebileceği. Koyun, keçi yaş bir, bir kişi kesebilir. Sığır, manda yaş iki, bir ve yedi kişiye kadar ortaklaşa kesilebilir. Deve yaş, devenin yaşı beş olması lazım. yedi kişi, bir ve yedi kişiye kadar ortaklaşa kesilebilir. Haccın çeşitleri. Haccın hükmü yönünden haccın çeşitleri: farz olan hac, vacip olan hac, nafile olan hac. Yapılış yönünden haccın çeşitleri: ifrat haccı, kıran haccı, temettü haccı. Haccı buraları anlatmıştım fakat tekrar tekrar anlatıyorum. Çünkü hac konusu gitmediğimiz için tam yerleşmiyor. Cihat, çaba sarf etmek. Cihat konusuna geçiyoruz. Cihat konusu da diğer videomuzda devam edeceğim inşallah. Umarım hac ve kurban konusunu e, tek, e, detaylı bir şekilde dinlerseniz aklınıza kalacaktır. Bütün sınavlarınızda başarılar dilerim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da mutlu olurum.